Peşinden gidecek cesaretim vardı. Gerçekleştirdiğim hayalleri Survivor'la taçlandırmaya geliyorum.
Aleyna çok iyi geliyor gerçekten. Parkur hızı çok iyi bir yarışmacı.
Aleyna'nın hakkını verelim. Gerçekten e, bence performans olarak e, çıkış yapan bir yarışmacı olarak
Dönemde evet, performans
Evet.
Gönüllüler takımında. Haftalıkta yüzde altmış beş, genel performansta da yüzde altmış bir.
Performans çok iyi. Sırıtıyorlar resmen takım.
Yani şu an Survivor'da e, ağırlığını koymaya başlayan bir Aleyna var.
Poyraz, Aleyna, Ayşe.
All Star tadında yarışmacı bu.
Evet.
Yani All Star'da olsa yarışır.
Ben burada bir mücadele veriyorum ve bu mücadelenin görüldüğünü de düşünüyorum.
Atışı da başarılı. Aleyna atarsa kazanacak. Aleyna!
Bence kızlarda günün yıldızı Aleyna.
Aleyna!
Aleyna atış bile yaptırmadı.
Ancak Aleyna son küpünü düşürdü ve takımının dördüncü sayısını da alıyor. Aleyna küpünü aldı ve gönüllüler Aleyna ile hassas bir yerde kaldı. Aleyna üç, Aleyna dört. Aleyna iki Merve'de. Aleyna üç oldu. Şimdi Aleyna iki. Aleyna üç. İnanılmaz atışlar. Merve atarsa kazanacak. Aleyna bir, Aleyna iki. Aleyna! Aleyna! Böylelikle kadınlarda sembolün sahibi Aleyna oluyor. Ve böylelikle kadınlarda sembolün sahibi Aleyna oluyor. Hem kendisinin üçüncü sembolünü kazanıyor, hem de kadınlarda günün kazananı Aleyna oluyor.
Canım annem için. Her geçen gün daha da iyi olacağıma inanıyorum ve güveniyorum. Beni destekleyen herkese sonsuz teşekkür ederim.